Evet arkadaşlar. Çukurova'nın bereketli topraklarındayız. Evet, görüyorsunuz bereketli toprakları. Evet, bereketli toprakları bir tarafı, evet, portakal bahçeleri. Evet, bir tarafı bereketli topraklar, araziler. Evet, evet. Portakal bahçeleri, evet, bu şekilde araziler. Ucu ucu bucağı gözükmeyen, uçsuz bucaksız araziler. Evet, bu taraf araziler. Bereketli topraklar, bereketli araziler. Bu tarafta bereketli portakal bahçeleri. Evet, ucu bucağı gözükmeyen portakal bahçeleri. Evet, yoldayız. Yoldayız. Sizin için, sizler için yollardayız. Sizin için, sizler için doğayla baş başayız. Evet arkadaşlar, işte görüyorsunuz. Ucu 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 bucağı gözükmeyen, uçsuz bucaksız Adana'nın topraklarındayız. Evet. Adana'nın topraklarındayız. Adana'nın bereketli topraklarındayız. Evet, bereketli toprakları görüyorsunuz. Evet, burası da portakal bahçeleri. Evet, ucu ucu gözükmeyen, ucu bucağı gözükmeyen topraklarındayız. Evet, şu an yoldayız. Gidiyoruz, bisikletle gidiyoruz. Evet, bu tarafta gördüğünüz gibi mısır tarlaları. Ucu bucağı gözükmeyen, uçsuz, dev, devasa mısır tarlaları. Evet. Evet, burası bereketli topraklar, yemyeşil bereketli topraklar. Evet, işte, işte bereketli topraklar. Evet, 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 evet. Sizin için, sizler için yine doğayla baş başa olacağız. Evet, YouTube kanalıma abone olun, abone olun. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bundan sonraki bölümlerimi izleyin. Teşekkürler.